Bu, bu emekli hak etti bunu. Yüzde doksanı bu hükümete Tayyip oradan verdi. Ne diyordu şey İçişleri Bakanı? Oh, oh, oh diyordu. Ben de şimdi diyorum oh, oh, oh. İyi oldu bu emekliye. Çünkü vallahi diyorum bu emekliye iyi oldu. Yüzde doksanı emeklinin bunlara verdi. Böyle bağırıyorlar. Ben de böyle bağırıyorum şimdi. Bu emekliye iyi oldu. Adama bak. Adam giyecek ayakkabısı yok. Hala aldığı bin beş yüz iki bin liranın peşinde. Buna ne diyeceksin? Ne, nasıl bu ülkede nasıl bir savunma yaparsın?
Evet, e- emekliler tamam oy verdi, gençler de karşı çıktı. Kurunun yanında yaş dayanmadım o zaman.
Abim yandı da yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. İnsan, bu Tayyip Erdoğan denen adam bir şekilde oy alıyor. Suriyeli vatandaş yapıyor, onu bilmem ne yapıyor, bunu bilmem ne yapıyor. Yüzde elli biri buluyor. Seçimde. Ve yaptı yaptı zamları ne oldu? Şimdi bizden acısını çıkarıyor. Benim diyeceğim bu.
Bir iki kelime konuşmayacağım.
Buyurun abi.
Ben emekli olarak hakkımı helal etmiyorum. O vicdanen yatıp da vicdanen uyuyorsa bir bilmiyorum.
Abi televizyondan daha etkiliyiz.
Ben hakkımı helal etmiyorum Tayyip Bey'e.
Buyurun.
Ha, yirmi senedir ben ona, onun peşinde koştuk.
Kendisi de seyretsin. Hani hiç gelmiyor. Birisi geçen bana TikTok'ta yaptı.
Fakat bizim geçen ama vicdanı varsa, rahatça uyuyorsa bilmiyorum.
Bana diyor ki TikTok'ta yaptı.
Ama ben hakkımı helal etmiyorum. Öbür dünyada Tayyip Bey'in yakasından tutacağım ben.
Şu şu kişiler
Orada öbür mahşer uğrunda hepimiz bir araya geleceğiz.
Ben evde bekliyorum.
Sen de geleceksin, ben de geleceğim, hepimiz geleceğiz mahşerinde.
Gelsin, adresim de belli.
Ama ben hakkımı helal etmiyorum Tayyip Bey'e.
Benim adresim de belli, gelsin.
Beni yedi buçuk ayla beni bağladı ipin ucuna döndürdü, azetti.
Bir tane şeyimizi sildiremiyoruz ya. Biz mi istedik yani sabıkalı olmayı?
Hakkımı helal etmiyorum.
Anlatılacak bir şey yok. Ee, ortada demin beyefendi dedi ya, ben hakkımı helal etmiyorum. Ee, yönetime falan, ben bu vatandaşlara helal etmiyorum. Yani bir yere kadar,
O da verdim dedi. Yani vererek.
e, bir, bir yere kadar, e, bir yere kadar yani bir şeyi anlamanın, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hani kimin kime oy verdiğinde sorun yok.
Veren bir kişi dedi bunu.
Görüp inkar etmekte, inkarcılıkta sorun var. Yeni mi anladılar? Yani buradaki çoğu kişiye sorun, şikayetlerini sorun. Verdim ama artık vermeyeceğim. Arada ne değişti? Hani seçimden önce farklı bir şeyler vardı da seçimden sonra mı değişti? Aynı düzen. Sadece ucu dokunduğunda. Bu emeklilerin çoğu bu seçimden önce çıkar telefonunu demiyor muydu? Seçimden önce hepsi demiyor muydu soğan ekmek yeriz, reisi yedirmeyiz. Hangisi soğan ekmeğe düştü? Niye adam satıyorlar? Cebindeki para azalınca milletin ikiyüzlülüğü, riyakarlığı. Bu millet bunu hak etti. Yönetenden değil. Bir yere kadar yönetenden. Bir yere kadar yönetici kandırır. Bir yere kadar yanlış politikadır. Bir yere kadar vatandaş inanmıştır, saftır, umut eder, şu bu. Ama şu anda şikayet edenlerin hepsi riyakar.
Daha önce etmediyse, bakın daha önce etmedi. Bugün yani şu üç aylık sürede şikayet edenlerin hepsinin hem akıl hem kişilik tutulması var. Yani kendilerini kandırıyorlar. Mevcut olan düzen hiçbir şey değişmedi. Biraz daha zam bindi, biraz daha haksızlık bindi, biraz daha e, nobranlaştı. Yani rahat konuşur oldular. Önlerinde beş yıl daha var. E ne oldu? Soğan ekmek yiyip de e, reis yedirmeyenler.
Ve öbür tarafta kimseyi bulamıyoruz dedi. Yani Kılıçdaroğlu dedi daha kendi aralarında anlaşamadılar.
Hayır, o, o var. O, o doğru. Şimdi karşı taraf da var.
Yani iki tane seçenek sunuldu bize dedi.
Evet, evet, evet. Maalesef bu var.
İyi yemeği tercih ettik dedi. Yani vatandaş kötü yemekle iyi yemekte iyi yemeği seçtik dedi.
Şimdi yani arada evet. Ee, yani o da ayrı bir konu. Kemal Kılıçdaroğlu kendi dahil biliyordu. Şimdi bu, bu, bu milletin açmazı. Zaten bu milletin sağ sol veya hangi iktidardan olduğunun önemi yok. Yüzde seksen beş aynı kafayla düşündüğü için, aynı baktığı için partisi, mezhebi, eğitimi ne olursa olsun aslında yüzde seksen beş aynı. Buna Kemal Kılıçdaroğlu taraftarı da giriyor. Şimdi bunu cümle alem biliyor. İster muhalefeti ister destekleyeni. Kemal Kılıçdaroğlu C H P içinde yüzde kaç taraftarı var? Yüzde kaç destekliyordu ki bunu bıraktık. Altılı masada var sayalım hani şu kadar masada oturan diğer e, beş partinin yani altı parti, beş partinin seçmeni, görüşü, rengi yüzde kaç Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istiyordu? Ta en baştan. Buna rağmen illa ben diyen bir Kemal var. İlla bunu da alkışlayan bir bencillik var. Yani sevmek ayrı. Bu C H P'nin seçimi değildi. Kemal o kadar kendine güveniyorsa hiç koalisyona gerek yoktu. Girerdi, görürdük. Boyunu, enini, güvendiğini, desteğini verirdi.
Şimdi kardeşim bak bak.
Bir dakika abi.
Bu hükümet ne diyor biliyor musun? Dur dur.
Yani do- dolayısıyla e, bu millet kendi ektiğini biçiyor.
Bir saniye, bir saniye. E, önümüzde de şimdi yerel seçim var abi.
Evet.
E, bir taraftan İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu anlaşamıyor daha kendi aralarında. Burada işte Ankara'da Mansur Yavaş. İşte ne olur dersiniz bu kadar muhalefette bölünmüşken?
Genelde bir e, çok istisnalar haricinde yerel seçimlerde vatandaş beğendiğine veriyor. Yani orada biraz sağduyu kullanıyor gibime geliyor yıllardır. Ee, ha gönül ayrı da düşünür. Bu şartlarda hani vatandaş biraz daha e, beğendiğine parti gözetmeden vereceğini düşünüyorum. Çok uçlar hariç hani İstanbul'u bilemiyorum, çok simgeleşti. Yani İmamoğlu artık böyle e, İstanbul Belediye Başkanı değil de başka yani siyasi de görülmeye başlandı. Olumlu olumsuz e, vatandaş ne değerlendirir onu tam tahmin edemiyorum. Ama e, Ankara için sadece beni bağlar, benim öngörüm e, Mansur'u deviremezler. Ya Mansur'dan memnun vatandaş. Yaptığından memnun, şeffaflığından memnun.
Olanlardan memnun. Memnun olmazsa da nankörlüğü derim. Yani eleştirilecek, e, suçlanacak bir şey yok. Ha, yanlış. Bütün yönetimlerin yanlışı olur mu? Olur. Hatası olur mu? Olur. E, fakat e, Mansur Yavaş şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Benim gördüğüm, varsa birisi söylesin. Suç işlemeden gidiyor. İşte bazı yerel belediye başkanları var. Hangi partiden olursa olun, bak parti adı söylemiyorum. E, beğeniliyor, veriliyor. E, biraz e, belediye başkanları şu dönem yaptıkları hizmetlerle anılacak. Bana öyle geliyor.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de
Şimdi alalım abi, buyurun.
Şimdi ben de şöyle bir şey söyleyeyim ama dersiniz demesiniz fark etmez. Şimdi bu belediyenin şurada diyorlar ki şey, belediye bir şey yapmıyor. Ah bak, görüyor musun? Bak bak. Çek çek.
Çekiyoruz abi.
He, çek.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bir şeyler yapıyor. Bir şeyler yapmıyor diyorlar.
Tamamdır.
Ha, bu belediye ne demek ki?